Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e kod nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. E-kodları gıda paketlerinin üzerinde içindekiler kısmında yazar. Katkı maddeleri kendi isimleriyle veya E koduyla yazılabilir. E iki yüz veya sorbik asit gibi. Gıda paketlerinin üzerinde içindekiler kısımda E kodları bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte e kod nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.